Sayın Başkanım, Sayın Başkanım izninizle ve değerli konuklar müsaadenizle Gurkan Duzenli arkadaşımız bir şey söylemek istiyor. Geldi. Geldi. Bir şey söyleyecek. Ve ardından biz bir 5 dakikanızı rica edeceğiz. Çünkü konserle programımız sürecek.
Kısa konuşacağım. Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Başkanım, değerli konuklar, kıymetli meslektaşlarım. Hepinize tekrar iyi akşamlar, hoş geldiniz. Bugün bizim gecemiz, ödül törenimiz. Ama bir tek biz konuşmadık. Bütün arkadaşlar konuşma hazırlamıştı ama hepsini yarın tek tek bana okursunuz. Ben arkadaşlar adına bir şey söylemek istiyorum. Teşekkür ederim. Geçen yıl da ben yine bu sahnede bir temennimi dile getirmiştim. Yıpranma hakkımızı geri istiyoruz demiştim. Bundan tam bir yıl önce, tam bir yıl sonra bu dileğimize kavuştuk. Bu isteğimiz gerçek oldu. Yine bundan tam bir yıl önce Burak Başkanım buradan bir şey dile getirmişti. Yaşar amcanın, Turan amcanın isimleri bir sokağa verilsin istiyoruz demişti. Bu da yıl içerisinde gerçekleşti. O temennimiz de gerçek oldu. Artık biz şuna inandık ki bu sahnede, bu gecede, bu sahnede ne istersek gerçek oluyor. Affınıza sığınarak bu gecede bir isteğimi dile getirmek istiyorum. Burak Başkan'ın konuşmasında yine bir temennisini dile getirmişti Sayın Belediye Başkanımızdan bir basın sokağı istiyoruz Çanakkale'ye diye. Sayın Başkanımız da bunu gayet olumlu bir şekilde karşıladı sağ olsun. İnanıyoruz ki yakın zamanda bu gerçek olacak ama benim de buna ilave etmek istediğim çok küçük bir şey var. Evet, Çanakkale'de basın sokağı olsun, olmalı ama bizim istediğimiz de bir şey var. Hazır Sayın Valimiz, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Belediye Başkanımız, bütün iş adamlarımız da buradayken diyoruz ki evet, Çanakkale'de basın sokağı olsun ama bir basın sitesi olsun. O sitenin önünden geçen yol da basın sokağı olsun. Ümit ediyorum ki İnşallah önümüzdeki sene temel atma töreninde yine birlikte oluruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.